Salam arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Karizmatik oyuncu Gökberk Demirci sosyal medya hesabından kuzeniyle olan fotoğrafını paylaştı ve kuzen candır notunu düştü arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gökberk Demirci babası ve sevgilisi Özge Yağız annesiyle olan görüntülerini de sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de fotoğrafları topladık. Sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı takip edin. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel görüntüleri, iş görüntüleri, kamera arkası, set görüntüleri videolarımızda bulunmaktadır. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.